Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir videodayız. Bugün tek blok oynayacağız. Tek blok üstünde hayatta durma, birçoğunuz biliyordur zaten. Bugün onda hayatta kalmaya çalışacağız. Bir blok kıra kıra. İlk başta girmeden önce bir buraları keşfedelim. Etrafa bakalım. Merdivene yukarı bir çıkalım bakalım ne var. Oo, yatak var, sandık da var. Sandığa bakalım, bir şey yokmuş. Yine yukarı ya, büyü masası da var. Yukarı çıkalım. Yukarıda da bir şey yok. Yani fazla bir şey yok. Direkt atlayalım, başlayalım bence. Başlama, sanki burada bir sandık var. Evet, sandığı alalım. Kitap. Kitapta ne yazıyordur acaba? Kitabı oku. E, İngilizce, İngilizce, İngilizce. Biz İngilizceden ne anlarız dayı? Bu kitabı yine bir çantanın köşesine atalım. Ve hemen atlayıp
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
başlıyoruz. Tek bloğun üstünde hayatta kalma başladı. Hadi bakalım, kırıyoruz. Domuz, domuz gitti aşağı. Alan yoktu zaten, gitmesi normal bir şeydi. Şimdi kırıyoruz, etrafı odun geldi. Şimdi odun almadan önce bir etrafı büyütmek istiyorum. Rahat olsun. Bunu yanlış koyduk, bir kıralım. Tamam. Böyle etrafı yapalım. Ee, böyle bir yapalım. Tamam. Buraya da öylesine bunu da koyalım. Şimdi odunu da kırmaya başlayalım. Sanırım üç tane odun verecek. Bir. Bu da iki. Yeni bir tane daha versin. Evet, üç. Bir tanesiyle ee, çalışma masası yapacağız. Şimdi çalışma masasını yapalım. Ay, ne yaptım? Dur, çalışma masasını bir yapalım. Çalışma masasını nasıl yapıyorduk? Tam direkt böyle dört tane kare yapıyorduk. Çok kolay. Yapıyoruz. Şimdi bunları da normal odun yapıyoruz. Normal odunla da e, çubuk yapacağız. Şeyleri e, yapmak için. Unuttum ya. Kazma yapmak için. Şimdi geliyoruz, kazmamızı yapacağız. Direkt buradan hepsine bas, kazmamızı yapalım. Kazmamızı yaptık. Şimdi, şimdi de kıralım bu taşları. Taşı kırdık. Yine taş. Yani fazla bugün fazla taş vermesi lazım. Arkadaşlar böyle yeri çok kırdığım yerlerde hızlandıracağım biraz, yani video fazla uzun olur. Çünkü zaten videonun yarısı kırmak olur bu şeyi bloğu kırmakla. O yüzden kırdığım yerleri hızlandıracağım arkadaşlar. Evet, burada da biraz kırdıktan sonra şimdi gelip e, çalışma masasından taş şey yapmaya karar verdim. Taş kazma hem çünkü daha hızlı hem demir gelmeye başladı arkadaşlar. Demirleri de şeyle taş kazmayla kırmak zorundayız. Yani o yüzden taş kazma yaptım. Şimdi şey yapacağız. E, demir, e, bunları bir de demirleri kırmaya başlayacağız. Kır kır. Kömür de bayağı verdi he. Yani fırın da yaparım az sonra. Hmm, kıralım. Balta da yapayım mı ya? Taş, taş balta da yapayım mı da? Taş baltayı da sonra yaparız. Ne olmuş ki?
Evet yine kırıyoruz kırıyoruz. Aha koyun verdi. Bu koyun bize çok önemli. Çok önemli yani kesinlikle tüyünü almamız lazım. Tüyüdür ne, neyidir daha. Alanı biraz büyütelim. Bayağı şey vermiş ya. Ee, toprak vermiş. Alanı büyütelim. Sonra bu şeyi öldürmem lazım. Ee, aşağı düşmesin de. Bir yününü alacağız. Üç tane daha, iki tane daha gelse de şey yapacağız. Yatak yaparız, akşamlar daha rahat oluruz. Tamam böyle büyütelim. Şimdi biraz daha büyüteyim mi? Vurayım mı? Dur biraz daha büyüteyim. Şimdi öldürelim zaten. Sanki kaçacak kardeşim ya. Buraları da böyle büyütelim. İnşallah tam yeter. Tam yetti sanki. Evet tam yetti. Şimdi sen gel buraya. Sen aşağı düşmemen lazım. Sen bizim için çok değerlisin. Biraz daha alıp büyüteyim mi? Bakayım. Yok daha sonra zaten bu koyunu öldürürüz. Biraz yesin yesin. Kırayım yine. Bu, biraz kırayım bunlardan. Üç tane demir oldu. Ah dört. Arkadaşlar ben bu şeyi kırarken koyun geldi, daha kırmama izin vermemeye başladı. Ben de dedim tam kendi ölümünü kendin istedin, aşağı düşmeden gelip şöyle önüne gelelim. Bir tane böyle bir tane daha vuralım. Tamam. Yününü aldık. Şimdi yine biz kırmaya devam edelim. Biz yani koyunu öldürdük. İnşallah bir tane daha koyun gelir. Yani iki tane daha gelse yatak yaparız, tam mük olur. Aha altın geldi. O zaman şimdi bir fırın yapalım. Fırında da demirleri pişirelim. Ee, demir, sonra demir kazma yapıp bu şeyleri alalım. Bu altını alalım. Bakalım tamam pişiyor şimdi. Şimdi pişene kadar da ben bu alanı büyüteyim. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Yani bakın bu videolarda çok uğraş var aslında, çok uğraşıyoruz. Abone olup like atarsanız çok seviniriz. Yarın da şey gelecek. Ee, part iki şey gelecek. Ben de Barolax var ya bir tane kanal arkadaşım. Y T Kral Barolax işte o. Onunla yine yarın bir video çekeceğiz. Kanalımda yayınlayacağım yine. Ee, daha on, o da part part falan olacak. Bazen bir tane şehir de yapmışız ben de arkadaşım. O şehri tanıtma da yapacağım. Şehri tanıtma videosu da gelecek. Tamam demir kazmamızı yaptık. Şimdi gel kır. Tamam kırdık. Altın, bir tane tek mi altın verdi o yüzden. O yüzden yine kırmaya devam edelim biz. İnşallah bir hayvan ya da bir şey verir ya. Bakalım. Ha, inek verdi şansımıza. Tam da hayvan verdi inek verdi. Sen gel buraya. Aşağı düşmem lazım bir tane. Ay, sen de iki tane de öldün. Tamam o zaman biz kırmaya devam edelim.
Evet, kırmaya devam edelim. Kırıyoruz. Ah, koyun verdi bir tane. Yes, işte bu ya. Şimdi gelelim, bu koyun düşmemesi lazım. Bir tane düşme düşme düşme, bir tane vurdum. Düşme. Tamam, nasıl kala düşüyor diyor. Ama alanı büyütelim. Bunun kesin düşmemesi lazım. Çok ihtiyacımız var buna. Tamam, böyle gelelim. Buraslarını da büyütelim. Tamam, gel gel gel, koyunun buralarında. Ay yanlışlıkla. Pardon, tamam gitmedi. Gel buraya gel gel şimdi ölümüne. Allahu Ekber. Tamam, sen de öldün. İki burayı büyütmeye devam edelim. Tamam. Oo, yanlışlıkla şey koydum ya. Yürü koydum, inşallah gelir, inşallah gelir, inşallah gelir, inşallah gelir. Ay gitti ya. Oğlum ya gitti. Yanlışlıkla da onu koydum, direkt gitti ya. Tamam, biz yine de alanı büyütmeye devam. Arkadaşlar yani bu arada Barolax kanalına abone olmayı unutmayın. O da benim çok yakın arkadaşım. Ee, onunla da videolarımız gelecek çok yakında. Ee, onun sesi de videolarda çıkacak. Tamam. O zaman ne yapalım? Ee, tamam, büyütmeye devam edelim. Şimdi yine kırmaya devam edelim. Kıralım kıralım. Kır kır. Ya, bunu da şöyle kıralım. Tamam, biz kırmaya devam edelim şimdi. Kırarken de bir bakalım, bu demirler pişmiş. Evet. Üç, üç tane yine koyduk, pişmişti. Oha, çantaya bak, ne yok ki. Bir alan tek kalmış. Tamam, bunları böyle koyalım. Kömür yapalım. Kömür olsun fazla. Şimdi şey yapalım. Sandık yapalım iki tane. Eşyalarımızı koyalım çantada. Hiçbir yer yok. Tamam, bir tane yaptık. Bir tane daha sandık yapalım. Tamam, o zaman sandıkları bunun yerine koyup hadi buraya bir, iki. Lazım olmayan eşyaların hepsini sandığa koyuyoruz şimdi. Tamam, lazım olmayan eşyaları koyalım, koyduk. Şimdi kırmaya devam edelim o zaman. Haydi kır kır, şey geldi altın. Şimdi kır, kıralım kıralım. Haydi biz kırmaya devam edelim o zaman. Bir dakika. Şimdi ya bence bir taş eşyalar yapmaya başlayalım. Şeyimiz yok. Ee, çubuk odun alalım. Buradan taş da alalım. Odun aldık. Şimdi odundan ne yapacağız? Ee, çubuk. Çubuk yaptık. Yine yapalım. Yok şimdi e, kürek. Kürek bir de şey yaptık. Çünkü yağmur yağıyorken hazır şey yapalım. Ee, bir kısa bir çiftlik yeri yapalım. O şey ekelim şeyleri, yemek yemeğimiz yani olsun. Tamam, bunları da yapalım öyle.
Ee, kılıç da yaptık. Kılıcımızı da yapalım. Saldırı beş iyi. Şimdi gelelim buraya. Ya kır kır. Oğlum kürekle mi kıracağız ya? Ben ne yapıyorum? Tamam kır. Aha inek verdi. Tamam. Şimdi buraları düzeltelim bir. Düzelttik. Ee, tamam. Şimdi gelelim. Seni sonra öldürürüz. Ya da öldürürüz. Yok sonra öldürürüz seni. Alanı büyütelim mi? Tamam büyütürüz daha büyütürüz. Gel sen buraya seni öldürelim. Gel gel bu tarafa. Gel gel düşme aşağı sen de. Tamam öyle ineğimizi öldürdük. Şimdi kırmaya devam ediyoruz. Uy, domuz geldi. Ben domuzlardan nefret ederim. Oyunda yani gerçekten nefret ettiğim gibi oyunda da nefret ederim. Gel gel gel. Git aşağı. Ya domuz. O da en nefret ettiğim hayvan. Kırmaya devam edelim şimdi. Tamam bir bakalım odunlarımız. Tamam baya bir kömürümüz, kömürümüz olmuş ya. Tamam yeter. Sen gel buraya ne koyalım. Şimdi demirleri pişirelim şimdilik. Ee, ve kırmaya devam edelim yine. Bak kır kır. Buraya yanlışlıkla koyduk. Burası tehlike. He, düşebiliriz. Burayı o zaman dolduralım. Doldurduk. Bu arada şey de yapalım mı ya? Yağmur bitmeden önce. Ee, yağmur hızlı bitmeden önce çift, çiftlik yeri de yapalım. Tamam. Buraları böyle bir büyütelim. Ee, buraları da büyütelim. Küçük bir yer yapacağız zaten. Şey nerede? Ee, unuttum. Tamam burada taş çapa getiriyoruz. Yap yap yap. Bakın yağmur var diye direkt oldu. Şimdi ee, ekeceğim şeyleri seçelim buradan. Ne ekeceğim? Patates. Tamam patates ekeriz. Baş, havuç da ekeriz. Zaten tek bir tane var. Ekelim. Ee, pancar tohumu da var. Tamam o zaman. Gel pancar tohumunu buraya. Patates nerede? Pat, e, havuç. Bir de patates tamam. Havuç da buraya. Patatesler de bir, iki, üç. Bunlar da buraya. Tamam o zaman. Haydi gelelim yine. Ne yapalım? O zaman kırmaya devam edelim. Haydi. Kır. Oha koyun verdi. Ah, tamam tamam tamam. Bunu da kesinlikle düşürmememiz ya da yanlışlıkla kullanmamamız lazım. Gel. Tamam tekte. Ya keşke diğer şey gitmeseydi ya. Şimdi unuttum. Diğer yünü kaybetmeseydik şimdi şey yapardık, yatak yapabilirdik. Tamam daha kırmaya devam edelim. Nasibimiz buymuş. Aha şey de verdi lan tavuk. Öldüreyim mi? Öldüreyim mi acaba ya? Boş ver burada kalsın, öldürmeyeyim. Tamam kıralım kıralım biz. Öldürmeyeyim bu. Öldürmeyeyim öyle. Ee, kalsın burada ya. Biraz ee, sadece ben kalmayayım. Tamam kıralım. Aha bir tane daha verdi. Tamam tamam. O zaman gelecekte bir şey bunları büyütürüz, çoğaltırız. Tamam o zaman iyi ki öldürmemişim birincisini. Gel buraları bir büyütelim. Büyüt, büyüt. Burayı da büyüt. Bir, iki, e, bir, iki tamam. Bu tarafı da büyütmeye, büyütmeye gerek var mı? Yok ama burayı büyütelim. Ee, şeyin etrafını çiftliğin. Gel gel böyle bu şekilde tamam.
Şimdi gelelim ne yapalım. Hadi arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ee, hepinize iyi seyirler diliyorum. Ee, inşallah beğenmişsinizdir. Şey, Y T Kral'a abone olmayı unutmayın. Hmm, bana da abone like atmayı unutmayın. Çok emek var arkadaşlar. Yarın ya da bugün akşam şey şehir tanıtma videosu da gelebilir. Hadi böyle bir tek elle şınavımızı çekelim. Olmadı. Bu tarafa çekelim. Tamam. Haydi arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Videomuz buraya kadardı. Bay bay.